Bir adet bir kılıf çıktı ilk önce karşımıza. 11.6 inç, 2 GB RAM, 250 GB hard disk. Celeron. Pil, garanti, Quick Start, <clears throat> hızlı başlatma ve garanti şeyi. Bunun haricinde burada da kablolar, adaptör. Ben de ilk defa yerleştireceğim. Kurulumu yapıp verdiler. Açıyorum.
Ya ben genel olarak çok beğendim. Çok güzel, bayağı hızlı. Elements çalıştırıyor. Benim için önemli olan fotoğraf programları. Bir de daha evvelden de kullandığım için bu şeyleri, netbookları Atom işlemci değil. O yüzden beğendim. Çok başarılı buldum hatta. Gayet hızlı. Dediğim gibi Elements çalıştırıyor fotoğraf programları için. Bayağı da çalıştırıyor. Lightroom da çalıştırıyor. Onu da yükledim. Hızlı. <clears throat> Atom'dan sonra çok çok hızlı. Yani biraz tabii fazla kullanma fırsatım olmadı ama kullandığım kadarıyla çok başarılı. İşte sadece dediğim gibi Lightroom kullandım. Elements kullandım. Bayağı iyi yani. Sayfa açması filan onlar da çok hızlı. Çok bilmiyorum. Zaten bilgisayardan çok anlamıyorum ama hani bunu biraz soruşturup aldım. Şu ana kadar daha yeni aldım yani. Şu ana kadar çok da iyi buldum. Açılı bilgisayar. Gördüğünüz gibi. 2 GB'lık bu 11.6 inç Packard Bell.